Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Burası Crypto Mask. Bugün sizlerle beraber Gateio borsasında listelenecek IMPT token hakkında konuşacağız. Aslında arkadaşlar token'ı sizlere şundan dolayı tanıtmak istiyorum. Bir, genel borsalarda gerçekten çok çok düşük çaplı borsalar içerisinde listelenmiş bugüne kadar. Sadece bir borsada listelenmiş aslında. Şöyle göstereyim sizlere. Bir Ethereum token'ı ve Elbank'ta sadece listeli olduğunu görebiliyoruz şu anda. Bunun akabinde de 3 gün sonra, 3,5 gün sonra Gateio tarafında listelenecek. Şimdi Gateio tarafında listelenmeden önce biliyorsunuz ki supporter tarafı oluyor bunun. Yani bedavadan IMPT token dağıtıyor holderlarına Gateio. Onun mantığını da çok hızlı bir şekilde anlatayım sizlere. Yatırımcı çekmek için borsa kendisine hesabında spot cüzdanında 500 USDT bulunduran her kullanıcıya IMPT token'dan hediye ediyor aslında. Ne kadar çok kullanıcı katılırsa o kadar çok IMPT token bölünüyor ve sizin hakkınıza düşen payı borsa sizlere vermiş oluyor. Bunun için şöyle özellikler var. Ya borsada VIP 2 olmanız gerekiyor ya da borsada spotta 500 dolarlık bir token tutmanız gerekiyor. Herhangi bir token olabilir. 500 USDT'nin kendisi de olabilir. Hiçbir problem yok. Daha sonrasında arkadaşlar burada bakın Notify Me yerine katıl butonu çıkıyor. Katıl butonuna tıklayarak 20 dolarınızı kilitliyorsunuz supporter olarak ve daha sonrasında da bu tokenları hiçbir paranız eksilmeden, 20 dolarınız vesaire eksilmeden elde edebiliyorsunuz. Yani bir çeşit airdrop gibi düşünebiliriz ve Gateio borsası bu tarz projeleri çok çok fazla listeliyor. Her listelediği projede de ekibin elinden aldığı listeleme amaçlı tokenları kendi kullanıcılarına dağıtıyor. Onu da sizlere söylemiş olalım. Gerçekten güzel bir fırsat, değerlendirilebilir bir fırsat. Türkiye şartlarına baktığımız zaman 20 USDT yaklaşık olarak 400 liraya tekabül ediyor. Havadan gelen bir 400 lira para olarak değerlendirebilirsiniz tabii ki. Peki bunu aldıktan sonra hemen satabiliyor musunuz? Evet, satabiliyorsunuz. IMPT token'la hiçbir ilişkiniz kalmayabilir. Direkt aldıktan sonra satabilirsiniz. Ama ben bu token'ı bir noktada beğendim. Onu sizlere göstereceğim.
Şimdi öncelikle şöyle piyasaları göstermek istiyorum. Az önce söylediğim gibi sadece Elbank'ta mevcut bir paritesi var. Şöyle hızlıca açayım size Elbank üzerindeki grafiğini de görmüş olalım. Şurada 7 günlük grafiğini de göstereceğim sizlere. Gerçekten yükseliş gösteren tokenlardan bir tanesi bu durgun piyasaya nazaran, hatta öyle de söyleyebiliriz. Bununla birlikte Elbank üzerinde bakalım. Burada da zaten yeni listelenmiş, listeneli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 gün olmuş. 10 gün arkasından da Gateio borsasına listelemesi yapılmış. Şöyle isterseniz saatlik grafiği de açalım. Elbank'taki grafiği de şu şekilde. Listeleme bir tepe noktası yapmış. Tepe noktasından sonra şu anda yine tekrar bir ATH'ına doğru çıkmaya çalışıyor gibi görebiliriz. Tabii ki şuradan alanlarda bu arada 2x yapmışlar. 2x kar etmişler token'dan. Son aşamalarda da biraz daha stabil gidiyor. Proje ekibi tabii ki farklı borsalarla da anlaşırsa işin akabinde ve çeşitli partnerlikler gelirse bu token'ın fiyatı gerçekten güzel yerlere çıkabilir. Çünkü düşük market cap'li ve borsa listeli tokenlar genelde güzel kazandırıyor arkadaşlar. Yani buradan tabii ki bakış açınıza bağlı. %10'lar, %20'ler, %30'lar gün içerisinde çok da hayal olmuyor. Hatta 2x, 3x bile yapabiliyor bu tarz tokenlar. Aynı noktada isterseniz bir sitelerine de bakalım. Sitelerinde zaten Elbank'tan almaya yönlendiriyor. Biliyorsunuz Ethereum fee ücretleri yüksek olduğu için genelde Uniswap kullanılmıyor çok fazla bu tokenları alıp satılırken borsalar üzerine alım satım yapmayı planlatıyorlar. Bununla birlikte proje bir yeşil çevre projesi. İşte CoinSniper KYC yapmış bir ekip tarafından oluşturulmuş. Hacken tarafından audit verilmiş. Çok fazla önemli bilgiler değil aslında bunlar da. Bunları geçeceğim. Asıl önemli olanlardan bir tanesi şu. Kendi IMPT.io diye bir platformları var. Kredi kartınızla tokenları alın. IMPT tokenlarını karbon kredilere dönüştürün. Karbon kredilerinde de mintleyin, NFT'ler mintleyin, NFT'ler oluşturun. Ve bununla birlikte listeleyin, trade edin ve karbon kredilerinizi yine IMPT.io üzerinden harcayabilirsiniz gibisinden bir adımlar verilmiş burada arkadaşlar. Sonra karbon footprintini azaltmak için bu karbon tokenları yakabiliyorsun gibi bir bilgi verilmiş.
Ve her yakımda bir unique NFT bu proje üzerinde çıkartılacağından söylenmiş. Daha sonrasında yatırım amaçlı da NFT'leri elinizde tutabilirsiniz gibi bilgiler verilmiş. Yani bir NFT projesi olduğunu söyleyebiliriz. Yeşil doğa, işte karbon ayak izini vesaireyi ele alan bir proje aslında. Burada kontrat adreslerini vermişler. Ethereum ağında olduğunu zaten söylemiştik. Çeşitli bilgiler var. Buraları geçiyorum. Daha sonrasında şöyle görüyorsunuz zaten bir ufak video koymuşlar şuraya. CEO'ları konuşuyor burada. Çok kısa bir konuşma olmuş. Açıkçası biraz da yapay zeka konuşmasına benzemiş. Keşke biraz daha kaliteler yapsalar şunları. Gerçekten çok daha güzel yerlere gelebilirler. Ben açık konuşacağım arkadaşlar size. Yatırımcı olarak bulunmayacağım proje içerisinde. 20 dolarlık airdrop'umu almak için Gate.io'da başvuru yapacağım zamanı açılınca. Daha sonrasında da satıp çıkacağım. Siz tabii ki istediğiniz şekilde yatırımlarınızı yapabilirsiniz burada. Kişilerin LinkedIn hesapları verilmiş burada. Yine LinkedIn'lerinde girip bakabilirsiniz. Gerçek hesaplar mı vesaire diye. Discord, Twitter, Telegram'ları da mevcut. Böyle bir projeden bahsedebiliyoruz arkadaşlar. Yani burada aslında işin püf noktası bizim Gateio üzerinden bu token'ı bedava bir şekilde alabiliyor olmamız ve daha sonrasında buradan bir kazanç edebiliyor olmamız. Tabii ki bir yatırım gerekiyor. Borsa üzerine yapılmış bir yatırım gerekiyor. Bunu da sizlere söylemiş olalım. Bu videoluk benden bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.